Ablacığım merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Beni Sermet abi gönderdi.
O kim?
Babür diyecektim, Babür. Beni Babür abi gönderdi. Bu gazeteleri falan gördü abla. Moskov abiyle bir görüşmek istiyor. Moskov abi buralarda mı?
Sabah çıktı gitti, hali de pek haraptı.
Nereye gitmiştir abla, var mı bir fikrin?
Bilmiyorum ki bir şey demedi.
Neyse ablacığım, hayırlı günler sana.
Gel. Gel.
Ya amca.
Deniz ver şunu, ver ver ver. A- amcacığım, amcacığım dinle bak bak. Bu, bu aslında çok e, geçmişten kalan bir olay. Ama kız Narin'in kız kardeşi olunca tabii mecbur karşılaştılar yine. Şey değil yoksa...
Ver şunu be. Amca bak bir kere dinle, anlatacağım sana. Ya son sözüm diyor ya.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun gerizekalı? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ne? Anlat bana ne? Anlat!
Dur, sakin ol ya. Bir yerini acıtacak kızın.
Ne kızım bu düşmanlığın ne? Ne istiyorsun bizden? Niye sızdırıyorsun o haberi basına?
Ya manyak mısın nesin be? Herhangi bir yerden duymuş olabilirler ya. Bana niye suçu atıyorsun?
Bütün bu çorapların hepsini sen ördün başımıza. Ama anlamıyorum ne istiyorsun ya insanlardan? Anlatsana bana. Hadi anlat.
Ya bırak Allah aşkına ya. Basın zaten sürekli Atıf'ın peşinde. Bu, bu, bu ka- ka- kaçıncı haber yani? Allah Allah. Bunun da mı hesabı bana kesildi?
Doğru söylüyor. Ne faydası var Narin'le Atıf'a böyle bir şey yapmanın?
Deniz sen kör müsün? Ha? Bana bak. Bunu hayatından def etmedikçe ben yokum tamam mı? Daha fazla kaldıramayacağım. O gelmeden önce hiç böyle şeyler olmuyordu.
Ya niye böyle yapıyor bilmiyorum. Gerçekleri benim bilmem başka. Ama gidip gazeteye söylemek yani. Olur mu öyle şey canım? Hayır, biri öğrense benim adım lekelenecek. Ben deli miyim ya?
Kapa çeneni. Git. Yürü. Yalnız kalacağım, yürü.
Börek mi var?
Var ama akşam için baba. Ama acıktıysan ben sana çay koyayım. Bir de börek koyayım tabağa. Ha?
Hadi ver bakalım koy. Bu ne lan? Kafayı mı yedin sen? Ha? Hani börek?
Börek işte.
Maytap mı geçiyorsun kızım sen benimle ya? Ha? Börek dedin, mandal getiriyorsun ya.
Şey baba biz oyun oynuyorduk. Hani evcilik oyunu var ya.
Ha. <laughs> Yani evcilik böyle mahsusçuktan falan. Ha? <laughs> İyi ver bakalım tamam hadi. Ver. Oh. Hmm. <laughs> Tövbe estağfurullah. Hmm. Çok güzel olmuş. Neli bu be?
Peynirli baba.
Kim yaptı bunu?
Ben ben.
Ah, bravo.
Moskov abi. Abi. Abi yazılanlar çizilenler yalan abi. Ben izah edeceğim abi sana. Bak bir delilik yaparsın üzersin abi kızları.
Yalan değil mi? Ha? Hı? Beni çıkartacağım defasını. Ha?
Abi yalan tabii abi. Vallahi de yalan billahi de yalan abi. Şadiye bacı bizlerle abi yıllardır kefiliz biz. Gel ben seni evine götüreyim izah edeceğim abi yolda. Bak şu silah üzerine yeminle ha. Yalan hepsi.
Şadiye yapmaz.
Yapmaz abi ben ayrıca bu gazetecilerin bütün bunları yapanların da hesabı sorulacak yani.
Ya ne oluyor ya? Ya ne oluyor?
Efendim Şadiye.
Abla burada bir sürü gazeteci var ya. Bunların hepsi beni çekiyorlar.
Ee, tamam, tamam ben geliyorum şimdi hemen.
Güzel. Araştırmalara devam edin. Yalnız dediğim gibi daha somut delillere ihtiyacımız olacak.
Anlıyorum efendim. Ama adamlar kendilerini çok iyi kamufle ediyor.
Farkındayım. Onun için para ödüyorum size. Şimdi çıkabilirsin.
Efendim Fırat.
Gazeteleri okudum. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Şimdi Şadiye aradı. Kapının önü gazeteci doluymuş. Hemen gidiyorum eve.
Tamam, orada buluşuruz. Narin biliyorum zor zamanlar geçiriyorsun. Ama hepsi geçecek, inan bana.
Fırat bu sefer çok zor. Parçalayacaklar bizi.
Elif bizim reklam ajansından Hakan Bey'i arar mısın? Tamam. Bekliyorum. Bizim reklam ajansını aradım. Banka söz konusu olunca yalanlamaya yanılamaya razı oldular.
Tabii işin ucunda onca reklamdan olmak var.
Fırat sağ ol da keşke sen adını karıştırmasaydın bu işlere ya.
Ya Narin gerçekten kusura bakma ya. Vallahi benim hayatım yüzünden senin de hayatını didikliyorlar. Yani duydum olanları ama şimdi şirketle konuştuk. Şirket bir ihtar çekti. Geri çekecekler yani bayağı korkuttu gözlerini.
Fırat da reklam ajansını devreye sokmuş. Onlar da reklam vermeyecek diye korkudan. Bakalım.
Ya ne gerek vardı? Bizimkiler uğraşıyor işte. Şadiye için de güzel böyle yüksek bir tazminat davası. Olay oldu bitti.
Ya bence hiç uzatmayalım konuyu, hiçbir şey yokmuş gibi davranalım. İyice dallanıp budaklanmasın yani. Ne yapalım biliyor musunuz? Bir parti verelim. Orada da böyle eğlenceli fotoğraflarımızdan Face'e falan sızdıralım. Yalan habermiş, hiçbir şey yokmuş derler. Konu kapanır, geçer gider, uzatmayalım yani.
Ha, oldu. Yalanlama yapacağız. Davayı da açacağız. Ee, ya adamın bir tanesi çıkıp da ben bu karının ne mal olduğunu biliyorum derse ne yapacağım ben? Cık, yok, ben öyle atamam kendimi ortaya ya.
Yalanlama yayınlama yok zaten, olay büyüyecek. Şimdi reklamcılar aradı. Dünkü gazetecileri çok fena darp etmişler. Durumları kötüymüş.
Sermet yapmıştır kesin ya.
Oh, iyi olmuş. Onlar hayatlarımızı karartırken iyi ama değil mi?
Olay yine bana doğru dönecek. Yakında başlarlar. Hatta başladılar. Efendim babacığım. Peki tamam geliyorum. Karakoldan çağırıyorlar. Uy.
Ben de geleyim, bir şey olmaz.
Dur Fırat dur. Ben gelirim seninle. Avukatıyım biliyorsun. Bekle Memekkil bekle.
Kız bak anılarım depreşti yine. Karakoldan sonra bana bak çorbacıya gidiyoruz tamam mı?
Sen bir şebeklik yapma be.
Hop. Hadi.
Yürü yürü.
Çorbacıya gideriz.
Allah'ım ya.
Gel gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.